Merhabalar. Benim adım Mustafa Buğra Sert. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol Otomasyon öğrencisiyim. Birinci sınıf uzaktan eğitim öğrencisiyim aynı zamanda. E, bugün sizlerle beraber C programlama dersinin C programlamada paralel 3 direncin eşdeğer hesabı ödevini yapacağız. Öncelikle kameramı bir şu şekilde küçülterek başlayayım. İyidir diye tahmin ediyorum. Bir de aşağıya alırsam çok güzel. Öncelikle buraya kendi ismimi hemen şu şekilde bir yazayım. Mustafa Buğra Sert şeklinde kendi ismimi yazayım. Ardından ödevin ismini yazıyorum. C programlamada paralel 3 direncin eş değer hesabı. İsmim ve ödevin konusu bu şekilde. Kodumuza başlayalım. Öncelikle şöyle bir kodumuz var. Include stdio.h. Bu kod şu şekilde anlatayım. Kullanacağımız kodların kütüphanesi şeklindedir. Hani yazacağımız herhangi bir kodun bu kütüphanenin içinde. Herhangi bir başka bir kod kullanacak olsaydık başka bir kütüphane yazacaktık. Int main. Bu da C programlamanın ana fonksiyonlarından bir tanesidir. Bunu da yazalım. Unutmadan hani süslü parantezlerimizi de şu şekilde koyuyoruz. Arasını bilerek şu şekilde alt alta alıyoruz ki nerede başlayıp nerede kapandığı belli olsun. Bir de şöyle bir kodumuz var. Return 0 nokta şuraya şey T'yi koymayı unutmuşum. T'yi koyayım. Tamamdır. Bu da kodumuzu bitiren, kodumuzu sonlandıran fonksiyondur. Bunu da yazalım. Unutma ihtimalimize karşı. Şimdi kodumuza başlayabiliriz. Printf ekrana yazı yazdırmaya yarayan Fonksiyonumuzdur. Ekrana ne yazalım? Ödevin başlığını yazalım. Direkt kodumuz da şu şekilde başta yazsın. Ne yazalım? Paralel 3 direncin eş değer hesabı diyerek yazayım. Ters slash n'imi de koyayım. Bir sonraki yazacağımız şey bir alt satırda olsun. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? 3 tane dirence ihtiyacımız var. Kişiden 3 tane direnç istiyoruz biz. Bunları da istemek için ilk önce ekrana diyelim ki R1 yazalım, R2 yazalım, R3 yazalım. Bunları da sırayla bize söylesin. Printf, printf, parantezimizi açalım. Dendenimizi koyalım. R1 diyelim. İki noktamızı koyalım. İşte bunu bitirelim. Bir de bunu kaydedelim. Scanf. Scanf'te kaydetme kodudur. Kişinin kodu kullanacak olan kişinin attım mesela R1'e 5 yazdıysa onu kaydetmemize yarayan fonksiyondur. Bunu da şu şekilde %F. %F de şu şekilde anlatayım size. Küsuratlı sayılarda float kullanırız. Float'ı kaydetmek için, kişinin yazdığı sayıyı kaydetmek için kullandığımız fonksiyondur. Bunun ismine R1 verelim. R1 diye istedik. R1 diyerek kaydedelim. Şimdi R2 isteyelim. Printf, printf R2. Scanf yazalım yeniden. Bunu da kaydedelim. Yine aynı şekilde yüzde F yazıp virgülümüzü koyalım. R2 olarak kaydedelim. Şurayı yanlış yazmışız. Orayı da hemen düzelttikten sonra devam edelim. Bir alt satıra geçelim. Üçüncü direncimiz, son olan direncimiz. Onu da isteyelim. Printf parantezi açalım. Ardından R3 diyelim. Buna da R3'ü isteyelim. Scanf istediğimiz kodu kaydedelim.
Bunu da R3 olarak kaydedelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şimdi bunların kişiye cevabını vermemiz için eşdeğer hesabının cevabına da res adını verelim. Res eşittir 1 slash parantez açalım. 1 slash slash bu arada kullandığımız kodlarda bölme işlemine deniyor. R1 artı 1 slash R2 artı 1. Bakalım. Bir de R3'ümüz vardı. Aynen. Buna da R3 deyip bunu da bitirelim. Şimdi şuraya bir de ne yazalım? Float. Float. Float R1 virgül R2 virgül R3 virgül res yazalım. Ardından noktalı virgülü unutmadan aşağıya geçelim. Devam edelim. Şimdi işlemi yaptık. Bu resin bu arada 3 paralel direncin hesaplama, eşdeğer hesabını hesaplama için kullanılan şeydir. Formüldür. Bilginiz olsun. Printf diyerek cevabı ekrana yazdıralım. Bunu da şu şekilde yazdıralım. Parantezimizi açalım. Noktalarımızı koyalım. Eşdeğer direnci. Şuraya. Tamamdır. Yüzde F virgül res deyip burayı da bitirelim. Kodumuz tamamdır. Bakalım çalışıyor mu? Allah Allah. Hemen bir bakalım nerede hata yaptık.
Tamam, kodumuz çalışıyor. Şuradaki virgülü fazla koymuşuz. Paralel 3 direncin eşdeğer hesabı. 1'e 5 verelim. 2'ye 10 verelim. 3'e 20 verelim. Bunlar paralel bağlanınca eşdeğer direnci 2 oluyormuş. Kodumuz bu kadardı. Bir sonraki ödevde görüşürüz.